Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi Eymir kasabasından Aydıncık ilçesine gidiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, yollardayız. Devam ediyoruz. Yozgat, Sorgun, Eymir kasabası ve şimdi Aydıncık ilçesine gidiyoruz. on kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Evet, Şebek geçidi rakım bin beş yüz elli. Yozgat'ta Muslubelen biliyorsunuz rakım bin dört yüz. Burası bin beş yüz elli rakımı. Evet, nereye gidiyoruz? Aydıncık ilçesine gidiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün günlerden pazar, yarın Arife, bir gün oruç bayramı, Ramazan bayramı. Ama biz bayrama iki gün kalası şöyle bir şey yaptık. Acaba iki günde Yozgat'ın yirmi iki kasabası ve on dört ilçesini ekranlarımıza getireceğiz. Burası neresi? Burası Sorgun ile Aydıncık arasında, yani Sorgun'un Eymir kasabası ve Aydıncık arasında görmüş olduğunuz bu çeşme, görmüş olduğunuz bu manzara gerçekten çok güzel. Hafta sonları mesela ailenizle birlikte piknik yapabileceğiniz güzel manzaralar, güzel piknik, mesire alanları var. Buradan da ekranlarımıza getirmek istedik. Sizlere bu güzel görüntüyü yansıtmak istedik. Şimdi nereye gidiyoruz? Aydıncık ilçesine gidiyoruz. Pazar saat sıfır altı ve biz bugün Yozgat ilimizin Aydıncık ilçesine gidiyoruz. Bugün pazar, yarın Arife, bir gün bayram. Evet, bugün Aydıncık ilçesi belediye başkanımızın yanına gidiyoruz.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Yozgat ilimiz, Sorgun ilçemiz ve daha sonrasında Eymir kasabası sonrasında bugün Yozgat ilimizin Aydıncık ilçesindeyiz. Ve Aydıncık ilçemizde şu anda sabah yedi kırk beş civarında. Bugün ve yarın inşallah iki günde Yozgat'ın on dört ilçesi ve yirmi iki kasabasını ekranlarımıza kısa kısa görüntüler getireceğiz. Şu manzaraya bir dikkat etmenizi istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Burası Aydıncık ilçesi.
Hani Karadeniz var ya, işte burası da Yozgat'ın Karadeniz'i denilebilir. O derece gördüğünüz gibi ovalar, evler, bahçeler, görmüş olduğunuz gibi piknik alanları, çok güzel manzara var. Ve ben bayramdan bir hafta sonra özellikle buraya pikniğe gelmeyi düşünüyorum. Evet, yine bir abimiz var. Aydıncık ilçesine gelmişiz. Ve bir abimizle öncelikle bir selamün aleyküm diyelim.
Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle geçelim. Kıbleye doğru dönmek sevaptır değil mi?
Kıble. Bu tarafı. Kıble, evet.
Espri yaptım.
Evet.
Kıble bu taraf olduğunu biliyorum.
Evet. Evet.
Güneşi arkaya alalım diye.
Evet. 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 Evet.
Senin ismin ne ya abim?
İsmim Zabit.
Zabit abi, ne yapıyorsun?
Hayvancılık yapıyoruz.
Hayvancılık yapıyorsun. Burası neresi?
Yozgat Aydıncık.
AYDINCIK ilçesi.
Aydıncık.
Sen nerelisin?
İlçesi evet. Aydıncıklıyım.
Neresindensin?
Merkezden, merkezden.
Köyü falan değil mi?
Yok, merkezdenim.
Evet. Bugün günlerden pazar.
Paz, pazar.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Evet.
Hayvanları otlatıyorsun.
Evet.
Yarın Arife, bir gün bayram değil mi?
Bayram, evet.
Şöyle bir bayram mesajı gönderelim.
İnşallah, inşallah. Tüm İslam aleminin bayramı kutlu olsun.
Peki özellikle bayramını kutlamak istediğin biri var mı? Ankara'da diyelim ki biri, İstanbul'da biri, Almanya'da biri.
Evet.
Böyle özellikle bayramını kutlamak istediğin.
Ankara'da yeğenlerim var. Lokman, Yasin, efendim İstanbul'da ablam var.
Onları şöyle bir say o zaman isimlerini. Bayramınız kutlu olsun diye.
Kız kardeşlerim var. Zeycan, Gülende ve eşleri, yeğenlerim. Hepsi bayram mübarek olsun.
Evet, Ramazan bayramı kutlu olsun diyoruz. Peki Aydıncık'ın nesi meşhur? Temiz havası, havası.
Temiz havası, evet.
He?
Manzarası, orman, soğuk suları.
Bir de geçen geldiğimde belediyede şey gördüm, böyle küçük kavunlarınız var. Neyin nesi?
Bağrı bütün.
Ne?
Bağrı bütün. Bağrı bütün.
Bağrı bütün.
Evet.
Evet, Aydıncık'ın bağrı bütünü meşhur.
Bağrı bütün. Bağrı bütün meşhur. Meşhur.
İnşallah zamanı geldiğinde gelecek. Burada onun tanıtımını da yapacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şöyle bir kameraya el sallayalım.
Bağrı bütün her tarafı yetişmez. Her tarafı bağrı bütün yetişmez.
Nerede yetişmez?
Yozgat dışında yetişmez.
Yozgat Aydıncık haricinde hiçbir yerde yetişmez.
Dışı dışı yetişmez. Yetişmez.
O
Buradan tohumunu götürürler, dikerler. Şekil orada benzer ama lezzet ve bütünlüğü olmaz.
olmaz. Yani buranın havasını, buranın tadını vermez.
Olmaz. Bu özel. Bura, buraya özel.
Sadece burada yetişiyor değil mi?
Evet, bu buranın özelliği.
Kavun gibi
Kavun gibidir ama muz tadındadır.
muz tadında.
Muz tadında. Yer muzu olarak bilinir yani. Biz bağır deriz. Yer muzdur yani.
İnşallah bu yazın gelecek, canlı yerinde çekeceğiz, tanıtacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Bekleriz.
Kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna bas.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Cemrem buralardan gittin gideli, hasretini giydim dağlarda gezdim. Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mi bendim. Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde mi bendim. Her nereye baktımsa sen orada oldun. Dağ bayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum, gözyaşımda bile resmini gördüm. Ey yere gözüne kaşına kurban oldum, gözyaşımda bile resmini gördüm. Cemrem ben sensizken aklımdan oldum. Dişlerimi sıktım, elimi ovdum. Dostlar küskün etti, hasretim beni. Başımı devirdim, yasa büründüm. Dostlar küskün etti yar, hasretim beni. Başımı devirdim, yasa büründüm.
Her nereye baktımsa sen orada oldun. Dağ bayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Ey yere gözüne kaşına kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.